Sevgili seyirciler, son günlerde, özellikle son aylarda Yunanistan gün geçmiyor ki bir gemimizi, bir teknemizi, uçağımızı taciz etmesin. Karşılıklı değerlendirmeler var. Sinirler iyice gerildi. Bir Türk-Yunan savaşı çıkar mı çıkmaz mı sorusunu sokaktaki vatandaşa sorduk. Bizim uçakları taciz ediyor, gemileri taciz ediyor, adaları kuşatmaya çalışıyor. Kaşınıyor mu bu Yunanistan? Bir Türk-Yunanistan savaşı çıkar mı?
Çıkmaz hemşerim.
Çıkmaz değil mi?
Çıkmaz.
Sebep?
Sebep Yunanistan'ın neyi var da neyine güveniyor? Arkasına almış birkaç tane Amerika'ydı, İngiltere'ydi, Fransa'ydı. Başka yoksa haybeden kabadayılık yapıyor, tahrik ediyor. Seçimden evvel işte memleketi ortalığı karıştırmak. Cumhurbaşkanının şu anki hükümetin elini zayıflatmak.
Çıkmaz. Tayyip Erdoğan akıllı bir insan.
Evet.
Yani sonuna, son demine kadar bekler.
Sonra?
Sonra baktı olmuyor, mecburen çıkacak yani. Bir gece ansızın gelebilirim diyor ya. Yani Aynen aynen.
Bir gece ansızın gider Yunanistan.
Yani olması da o.
Bu Yunanistan'ın bu tavırları neden sizce?
Amerika.
Türk'ün sadece Sakarya'ya gitse Yunanistan'ı alır.
Bunlar niye böyle yapıyor? Arkalarında kim var?
Arkalarında Amerika vardır. Başka kimse yoktur.
Şımarıklığı biraz ondan mı?
Tabii ki.
Kaşınıyor mu?
Bunlar sadece siyaset abicim.
Siyaset değil mi?
Siyaset, evet. Yunanistan'la bizim hiçbir sorunumuz yok. Halklar arasında da hiçbir problem yok. Başımızdaki siyasetçiler olayı abartıyorlar, hepsi o kadar.
Bir savaş çıkmaz mı?
Çıkmaz. Ben Yunanistan'a gittim daha evvel üç dört sefer. Oralarda kaldım. İnsanlarını da tanıyorum. İnsanların hiçbir problemi yok. Halkların hiçbir problemi yok. Sadece siyasilerin yaptıkları politika değerlendirmeleri. İç siyasete oynuyorlar. İkisi de aynı.
Emperyalist güçlere güvenip hareket ediyor.
Öyle değil mi?
E, muhtemelen kendi gücü yeteceğini düşünmüyorum.
Yani dış ülkelerden aldığı kesin.
Öyle değil mi? Yoksa Yunanistan'ın bizimle savaşacak bir gücü yok.
Evet, Yunanistan Gücü yok. Bizimle savaşamaz.
Yani çıkacağını pek düşünmüyorum ama tabii ki kendisini e, poflayan dış güçlerden aldı. Aşikar yani.
Kimler mesela?
Yani en başta görünen Amerika.
Fransa.
Fransa zaten alani bir şekilde. E, tabii görünmeyen bir de İngiltere'miz var arkada her zaman.
Yunanistan kendine göre şey yapıyor. Ama bizim Türk milleti buna izin vermez yani.
Yani onu cesaret edemezler bence.
Yunanistan cesaret edemez.
Evet, bu bir e, politika yani. Politika yapıyorlar, nabız ölçüyorlar. E, biz de kolay yutulacak bir ülke değiliz yani. Onu cesaret edeceklerini sanmıyorum.